Türkiye yeni yıla girerken Yalova'dan gelen IŞİD haberi hepimizi kahretti. Çıkan çatışmada üç polisimiz şehit oldu. IŞİD bitti deniliyordu, bu haber hepimizi hem şaşırttı hem kahretti. Ne söylemek istersiniz?
Bakın, terör örgütleri bitti diyerek bitmiyor. Bazen kabuk değiştiriyor sadece. Ya da bazen hücreye dönüyor. Yani sizin romantizminiz çalışmıyor. Ama bu olay bize çok önemli bir şey de hatırlatıyor. Güvenlik dediğimiz şey göç politikasından bağımsız bir başlık olarak değerlendirilemez. Çünkü eğer o sınır hattınız delikse, orada kayıt sisteminiz tartışmalıysa ya da yoksa, kimliği, bağlantısı, geçmişi net olmayan insanların ülkeye girişi, çıkışı, ülkede dolaşımı olağan hale gelmişse eğer, bunun bedelini işte en önce maalesef polisimiz ödüyor. Üstelik çok kritik bir ayrıntı var olayda. Yalova'daki çatışmada öldürülen teröristlerin Türk vatandaşlığı var. Yani bizim vatandaşlarımızmış. Yani burada sözünü etmeye çalıştığımız şey göçmen düşmanlığı üretmek falan değil. Mesele burada devletin kapasitesi ve kayıt denetim, o istihbarat zincirinin sağlam kurulması meselesi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Radikalleşme elbette içeride de üretilebilir. Ama kontrolsüz göç ve o kaçakçılık hatları bu tür yapıların lojistiğini, finansını, barınmasını ve temaslarını kolaylaştırıyor. Ya Türkiye yıllardır dünyanın en büyük sığınmacı yükünü taşıyoruz diye bir de gururla söylüyorlar bunu. Tam doğru bu. Biz de zaten buna kızıyoruz. Yani resmi açıklamalarla o yalnızca kayıtlı statüler üzerinden bile milyonlarca yabancıdan söz ediliyor. Ki söz edilenden çok fazla olduğu da aşikar. Ama asıl kriz şu. Toplumun da devletin de kafa, aslında insanların kafasında aynı soru büyüyor. Bu ülkeye giren milyonlarca insanın kaç tanesi gerçekten kayıtlı? Devlet bunların kaçını biliyor? Kaçı raporlandı? Ne biliyoruz? Bunlar nerede yaşıyor? Bunların kaç tanesi ne iş yapıyorlar? Bunların gerçekten geçmişi doğrulanmış durumda mı? Ya buradaki kayıt dışılık sadece sosyal bir mesele değil. Ya doğrudan doğruya bir milli güvenlik meselesi.
Yani bu göç yönetimini bir gün insani destan diye anlatıp işte ertesi gün güvenlik diye anlatan ama ikisinin gerektirdiği ciddiyeti aynı anda yaşayamayan, yaşatamayan bir yaklaşım var karşımızda sürekli. Yani düzensiz göçmen kaçakçılığıyla e, mücadele haberlerini görüyoruz sürekli. Öyle diyorlar. Operasyonlar falan açıklanıyor. Ama sistemin temel sorunu burada işte o sınır, kayıt, denetim, geri gönderme süreçlerinin sürdürülebilirliği gibi. Yani ortada net bir strateji olarak toplumun önüne koyulmuş herhangi bir şey görmüyoruz biz. Bu belirsizlik hem toplumsal huzurumuzu kemiriyor hem de güvenlik risklerini arttırıyor. Tamam, böyle konuşuyoruz. Peki ne yapmalı? Kayıt ve biyometrik doğrulama istisna olmamalı. Kural olmalı. Ve kimliksiz dolaşım tamamen bitmeli. Bu göçmen kaçakçılığı sadece basit bir adli dosya olmamalı. Bu bir ulusal güvenlik başlığıdır. Finans, lojistik, ağ çözümü odaklı olarak bunların hepsinin üzerine sonuna kadar gidilmeli. Ve sonra şeffaf veri dediğimiz şey. Yani demin dedim ya, kaç kişi hangi statüde, nerede yaşıyorlar? Bunların çalışma izni ne, uyum sorunu ne, geri dönüşleri hangi düzeyde? Bunlar düzenli olarak raporlanmalı ve kamuoyuna açıklanmalı. Bizim bunu bilmeye hakkımız var. Biz bu ülkenin vatandaşı ve sahibiyiz. Bir de hepimiz adına önemli bu. Yük paylaşımı aslında. Ya Türkiye bu koskoca yükü tek başına taşımak zorundaymış gibi davranıyorlar. Değil kardeşim. Biz niye bütün yükü çekiyoruz? Ya bu uluslararası mekanizmalar ve anlaşmalar somut sonuçlar üretecek şekilde masaya konulması lazım. Türk milletinin sırtına yüklemekten vazgeç. Bak bugün biz maalesef üç şehit verdik diye yas tutuyoruz. Ama yarın çok daha büyük bedeller ödememek için de bu göç politikasını romantik sloganlardan çıkarmak zorundayız. Ve gerçekten bir devlet aklına oturtmak zorundayız. Atılması gereken acil adımlar var. Bak, lafı uzatmadan söyleyeyim.
Birincisi kayıt meselesi çok önemli. Yani bu ülkeye giren, bu ülkede yaşayan herkes için statüsü ne olursa olsun tek merkezli, işte biyometrik doğrulamalı ve sürekli güncel adres zorunluluğu olan bir sistem kurmalıyız. Nerede, kim, hangi statüde sorusunun cevabı net bir şekilde olmadan güvenlik olmaz. İkincisi de kaçakçılık hattını çökertmeliyiz. Yani o göçmen kaçakçılığı sadece sınırda yakalanan birkaç kişiden ibaret değil. Yani bunlara içeride ev tutanlar, bunları taşıyanlar, lojistiği sağlayanlar, bunlara sahte evrak belge yapanlar, bunlar üzerinden para aklayanlar. Bu devasa bir ekonomik ağ. Bundan bahsediyorum. İşte bu ağın finansal köklerine doğru gidilmesi gerekiyor. Bunların mal varlığına el koyulmalı. Çok ağır yaptırımlarla gidilmeli. Bu tam anlamıyla organize suç mantığıyla takip edilip çökertilmeli. Çünkü işte bu sözünü ettiğim ağ yaşadıkça siz sınırın bir yerini kapatırsınız ama başka yerden birileri açarlar zaten orayı. Üçüncüsü de sürüncemeyi bitirmek. Yani yıllarca belirsizlik hem topluma gerilim hem güvenlikte açık üretiyor. Bu başvuruları hızlandıracaksınız. Göreceksiniz, bakacaksınız bunlardan kalacak olan ne? Bunların statüsü ne? Bunların çalışma adresi ne? Bunların hepsinin denetim belli olması lazım. Ya da kalması mümkün olmayan bir an önce gitmesi gereken varsa insani ve hukuki olarak geri dönüş planı işletilmesi lazım. Ve yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bunların hepsi düzenli olarak şeffaf raporlarla topluma anlatılmalı. Ve en önemlisi ne biliyor musun? Bunlar duyguyla değil, akılla yorumlanmalı. Ve sığınmacıların tamamı, bak hiç istisnası yok, tamamı Türkiye'den aşamalı bir şekilde çıkarılarak kendi vatanlarına gönderilmeli, yerleştirilmelidir. Bunun lamicimi yok. Duygusallığa da yer yok burada. Yani özetle göç yönetimi romantik sloganla değil, kayıtla, denetimle ve kararlılıkla yürür. Aksi halde bedeli hep beraber çok ağır öderiz.